Evet, Fenerbahçe Göbel Spor ikinci yarısı başlamak üzere. Hadi tek. Tek. Aferin. Çok iyi. Vur. Yapma be. Yapma be. Hemen oyna şunu be. Ah be. Tamam, güzel güzel, bravo. Köşe vuruş kullanacağız. Evet. Direkten döndü. Orada bas.
Sakin, sakin atlama. Evet, bravo. Sakin atlama. Kademe. Haydi kademe. Evet, al yerini. Al yerini. Ya bırak. Aferin iyi. Bravo Emir. Döndürme bakayım, döndürme. Aferin oğlum. Devam, devam Gökhan. Oyna.
Devam et. Aferin Berat.
Ayakta kalın, ayakta kalın. Orada, orada, ayakta kal. Orada. Orada. Evet, güzel. Sen de oğlum. Aferin koçum benim. Evet Emir, daha çabuk oğlum. Haydi oğlum. Hadi koçum.
Çok güzel.
Burayı kapat. Evet, kademe. Hadi.
Sakin. İste, iste, iste.
Devam oğlum.
İste.
Bas, bas. Atlama. Bravo, işte. Oğlum, oğlum. Sakin, sakin.
Aferin Berat, aferin. Offside'a kalma, dikkat. Offside'a dikkat. Berat tam vururken. Koş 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 koş.
Koş oğlum, koş. Tamam, sakin. Berat yerini al. Berat yerini al. Haydi haydi haydi. Düşürme bakayım, düşürme. Düşürme haydi. Havada. Devam devam. Gel, evet Gökhan, götür, götür oğlum, götür. Devam, devam, devam.
Hadi.
Berat devam ama hadi Berat. Devam Furkan. Yapma, yapma.
Gel ama Berat. Evet, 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 bravo, iyi baskı. Sakin, sakin. Evet Berat. Bravo, iyi, iyi. Ama daha iyi baskı Gökay.
Aferin. Aferin Berat.
Bravo.
Şimdi. Nereye nereye? Ah Gökay ah.
Devam, kapalı, kapalı. Tamam. Bravo, aferin Furkan.
Sakin, sakin. Sakin Mete. İste.
Vurdurma, atlama, vurdurma.
İste.
Aferin Baran. Vurdurma Yiğit. Vurdurma.
Sakin olun. Sakin olun.
Tamam, tamam. Devam, devam, devam.
Devam edin.
Hocam.
Ya
Berat gel.
Düşürme. Şeker.
Hadi. İyi. Daha öne, hadi oğlum, hadi.
Devam ediyor. Hala o maçlar Göbel Spor üstünlüğünde devam ediyor. Ahmet Yasin. Hocam, hocam. Hocam bir sakatlık var hocam.
Baran gitti. Orada, orada, orada. Bilmeye ama döndün. Emir devam et. Geri, bas. Geri git. Evet Emir. Geç orta sahaya. Devam Baran. Tamam dön. Dön. Baran dön. Alp orta sahaya git.
Hocam ayağından biraz fazla alamadı.
Bak on sekize git. Oraya git. Kaleyi kapatarak git. Evet aferin Gökay. Aferin Gökay. Ya Alp bıraksana Alp. Al yerini. Minnak noktasına geçmeye başladı.
Geçmiyor.
Hala.
Sakin. Sakin Gökay sakin. Ama Alp. Aferin Furkan. Emirhan devam. Kapat kapat. Araya değil. Aferin tek. Aferin Baran. Evet Alp karşıla. Atlama. Evet Gökay alırsın. Gökay alırsın. Tamam gitme gitme yorma gitme.
Yoruldu.
Gitme.
Yoruldu belli.
Git gitme gitme alsın bırak alsın orası. Alp oraya gitme. Diğer tarafa git. Alp diğer tarafa git.
Sakin, sakin, kay, kay, kay.
At pasını artık hadi.
Atlama. Atlama be oğlum.
Sol taraftan içeriye giremedi.
Tek.
Çok güzel.
Aferin.
Yatarak müdahale.
Evet al yerine. Düşürme Furkan, düşürme.
Hadi çocuklar ayakta kalın hadi. Çok güzel.
Erdem. Erdem böyle oğlum. Bırak, bırak.
Sakin sakin.
Biraz daha top oynasın oyundan nasıl alacağım var ya. Biraz daha pas atla sen. Aynı devam et. Sen oyundan nasıl çıkacaksın bak.
Hadi hadi oğlum hadi ayakta kalın hadi. Hadi çocuklar. Ahmet Yasin önde. Ahmet Yasin soldan hadi Ahmet Yasin içeriye doğru geldi. Deniz Kerem'e. Ahmet Yasin vur! Kaleyi gönder. Tebrikler. Maçımız burada. Burada da arkadaşlar şu anda gürültü yaptık. Size Fener maçını anlatmak isterim eğer istiyorsanız size.
Yerlerinizi değiştirin hadi. Çantalarınızı alın.
Hocam tebrikler. Kaç dakika? Kaç kaç?
Ne istiyorsun?
Ne dedim? <laughs> Ya biz iki bir olduk. Biraz zorluyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Evet orada orada sakin sakin sakin. Kay. Evet Alp, evet Alp.
Can maçı biraz uzun.
Tamam Alp al yerine, al yerine.
Ne kadar var hocam daha dolmadı ya bak.
Lan ulan Tuna. Orayı da lan al yerine. Ona Alp gelsin.
Yarın bırakın maçı. Biraz da bundan size yayın yapayım.
Hadi oğlum toplan. Ali bırak bırak kapat abi, kapat telefonu ya.
Üç.
Veysel çantasını almayanlar çantasını bir alsın.
Sakin, karşısında kal. Evet bravo, geri oynasın. Gitme be aslanım be. Geç Alp bravo.
Oğlum topla malzemeni hadi al çantanı gel.
Bravo Baran, kapat orayı Baran. Atlama. Evet bravo. Kay Yiğit kay. Aferin. Sakin. Tek. Evet.
Yürü. Yürü şimdi. Aferin koçum benim. İçeri.
Devam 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 devam. Al yerini Yiğit Yiğit. Gökay Gökay. Gel Gökay. Ya kim bu ya? Oğlum oğlum kapat telefonu. Maçtan sonra arayacağım. Hadi oğlum. Tamam kapat. Tek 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 tek. Sakin sakin sakin. Evet Tuna. Evet bravo bravo devam. Tek.
Şitek.
Evet Gökay.
Aferin.
Aferin Gökay.
Hadi koçum be.
Yap bakayım yap.
Yaz bunu be. Yaz bunu be. Bravo lan. Bravo.
Aferin Gökay.
Aferin.
Aferin lan. Bravo. Aferin Gökay.
Relax. Hocam salmasınlar, gözünü seveyim.
Haydi haydi haydi. Aynı devam. Haydi haydi. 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 Çok ileri gitme.
Beş dakika, kaç dakika kaldı?
Vallahi beş dakika var daha bana göre.
Sakin.
Bana göre beş dakika.
Beş dakika değil mi?
Beş, beş, beş abi.
beş.
Puan garanti hocam.
Yemeyelim, yemeyelim. <laughs> Bu da son bir dakika değil. Bir bitmedi bir dakika.
Atlama, kalk, kalk. Haydi. Haydi. Gitme lan. Bravo Yiğit, bravo Yiğit. Atlama.
Hadi oğlum.
Arayı kapat, arayı kapat.
Kanat, kanat.
Emir devam.
Buradan gelin çocuklar. Çocuklar buradan gelin.
Çok güzel be. Ah.
Aferin oğlum benim.
Alp ver onu Alp.
Evet, kay.
Alp senin oğlum be hadi.
Alp devam. Alp.
Aferin lan sana. Hadi bakalım geç. Aferin Rüzgar. Geç bakalım. Geç bakalım. Ha, hadi böyle olacaksın. Hadi.
Üç iki oldu. Üç iki oldu. Ya Alp gitme be oğlum. Haydi haydi devam. Bir dakika devam devam devam. Üç iki öndeyiz haydi.
Aslında vallahi bitirmesi lazım.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Çok uzatıyor.
Haydi devam.
Bitirmesi lazım.
Ya ne acele ediyor lan? Öne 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 öne.
Hadi oğlum hadi çok güzel be.
Sağ gitsin sağ gitsin.
Alp.
Sakin sakin.
Kes şunu.
Evet Alp devam ama.
Alp senin oğlum.
Tek.
Tek ol.
Sakin al yerini Baran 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 Baran.
Aferin, aferin.
Yavaş sakin sakin sakin.
Alp kal orada. Yiğit arkaya git. Evet Alp orada kal Alp orada kal.
Geri oyna, geri oyna. Geri oyna.
Burada.
Geri oyna, geri oyna.
Tek tek Furkan. Furkan ama geri gitme be Furkan'ım. Evet geçirme geçirme. Öne. Ya yapma be hocam. Hocam ilk pozisyonda aynısını, dur, dur. Topun önünde dur. Çocuğa da çarptı. Yapma be hocam. Burada hiçbir şey yok ya. Bak hocam bu çocuklar mücadele veriyor. Görüyor musun?
Hocam bak şurasına vurdu aynısını.
Hayır hayır vallahi yok.
Aynısını ilk kere yaptı ona da çarptı.
Vallahi yok bunda bir şey. Bak şu mücadeleyi görüyorsun hocam.
İyi değil mi? Bu maç bu yendik ya.
Kaç dakika kaldı bu saç?
Para değil çocukların mücadelesi kıymet.
Doğru diyorum. Ee, ikimiz de var. Sonra hocayla zaten bize daha önce oyunumuza kazandırdı. Üç tane.
Evet gir içeri Gökay sen de sakin sakin.
Sakin. Hocam kaç dakika kaldı hocam?
üç dakika. iki.
Kaç dakika?
üç dakika, üç dakika.
Bitti. Tamam tamam hocam hadi bitir. Tut hocam üç dakika.
Burada yazıyor.
Tamam üç dakika.
Öyle aferin. Evet Gökay bravo Gökay sağ.
Hadi oğlum hadi.
Hocam bu ne hocam ya? Oo, bir değil iki değil.
Sakin. Sakin. Ya ayrıl, ayrıl oradan. İn ayrıl oradan. Ayrıl Baran. Oğlum.
Ezdin adam abim, yapma gözünü seveyim ya.
Alp lan. Alp.
İki dakika var, iki üç.
Evet devam devam Baran devam.
Ah.
Sakin Baran gel Baran. Alp çabuk ortada kal. Düşürme Furkan düşürme. Alp ya Baran Baran devam Baran. Tuna'nın arkanda sakin. Atlama. Öne. Evet çekiyor. Çekiyor evet.
Vur. Hadi oğlum be hadi.
Orada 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 orada. Sakin. Şimdi atlama atlama atlama.
Atlama. Kademeye gel kademeye.
Çok güzel çok güzel.
Atlama aferin. Orada ama ya.
Kaç dakika kaç dakika kaç dakika.
İki dakika iki.
Tamam.
Son iki.
Kapat.
Sakin. Alp yavaş Alp.
İyi koy topu. Bak çukurda o top. Al yerine, al yerine, al yerine. Evet Alp gel buraya yirmi dokuza gel. Evet düşürme Alp, düşürme Alp. Evet Turan tek, tek oğlum tek.
Tek senin oğlum tek. Çok güzel.
Tamam sen. Ya hocam lütfen be güzel hocam. Ah be güzel hocam be.
Çok güzel.
Ya bırak oyuna gir.
Hocam hocam.
Basıyor, basıyor.
Basma var hocam.
Yapma be güzel. Ya bırak gitsin hocam. Ya ben Fenerbahçe'yle oynuyorum ha. Ben izliyorum. Hocam sen senin derdin farklı hocam. Senin derdin farklı. Ya tamam git o zaman maçın bittiyse tribüne izle hocam. Yapma bak. Hocam. Ben amatör takımım tamam mı? Ben Fenerbahçe'yle oynuyorum. Ben hocam bizde.
Hayır hayır, üç numaradan çıkıyor.
Hadi bak son atak, son atak. Hadi hadi. Yemeyelim, yemeyelim. Aferin. Tek. Hey oyna oyna oyna.
Hocam her şey çalıyorum hocam her şey çalıyorum.
Ya ne var burada hocam? Oo!
Dakika kaç?
Hı?
Kaç dakika?
Bir bitti. on saniye bitiyor.
Çıkarası.
Çıkarırsa olur. Bizde şans yok ki, olur şimdi.
Hocam kaleci hocam.
Arkandan korkuyorum zaten.
Hocam yapma o kadar.
Furkan!
Ya sizin hoca da var ya tam bir şeye yatıyor ha.
Furkan!
Hocam biz köyden geliyoruz be.
Geçirdi.
Abi vallahi öyle değil. Ben Fener'le oynamak ne demek?
Tek.
Bunlar yendik.
E hocam bitti hocam.
Öyle değil ama.
Hocam bitti hocam.
Düşürme, düşürme al. Evet tek, tek Furkan. Kale sakin. Al yat, al yat, al yat. Sakin.
Hocam bitir hocam.
Sakin. Evet degaj, degaj, degaj. Haydi Gökay'a, Gökay'a. Evet oyna artık. Aferin. Tek. Hocam bitti hocam bak.
Hocam.
Hocam. Hocam on altı oldu bak. Hey. Ya. Kardeş. Bak bak bir dakika var. Bak bir dakika var. Bak. Bak bir dakika var. Ne oldu? Sen maçı bitirmedin mi? Sen maçı bitirmedin mi?
Bitirmedim hocam. Bitirmedim. Değiştirdim.
Güzel. Güzel.
Hocam, hocam.
Berat gel. Berat gel gel gel. Hocam vallahi çok. Tamam dikkatli ol. Bak kardeşim gördün dakikayı.
on yedi.
Olmaz.
on yedi şu an.
Olmaz.
on yedi oldu.
Olmaz. on yedi oldu. Evet. Dikkatli. Ya hocam bitir ama ya.
Hocam hakem.
Hocam.
on yedi, on yedi.
İkinci yarı kaçta başladı?
Uzatmada bitti.
Bravo. Arkadaşlarını tebrik et. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşları tebrik edin. Gidin. Gidin tebrik edin. Aferin. İşte <laughs> desteğe gelen diğer taraftarlarımız. <laughs> Evet, bir galibiyet, üç puan. İkinci maçımızda üç puan aldık. Yarın Beylerbeyi Kulübü'yle üçüncü maçımıza çıkacağız. Gruptaki üçüncü maçımız. Eğer ondan e, yani Beylerbeyi'ni kazanırsak zaten ikinciliği garantilemiş oluyoruz.